Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün yine arkadaşlar karşınızda güzel bir sitede karşınızdayım arkadaşlar. Bu site arkadaşlar Bitcoin, işte Bitcoin alt dalları falan, onları göstereceğim şimdi. Onları kasmak için size yardım ediyor. Bonus falan veriyor. Onları şimdi göstereceğim arkadaşlar. Siteye giriş yapacağız. Ama ondan önce arkadaşlar her zamanki gibi bir buraya bir göz atalım bakalım ana sayfasında ne varmış. Bu arada sitenin arkadaşlar linkini aşağı bırakıyorum. Oradan gidebilirsiniz siteye. Direkt bulabilirsiniz. Şimdi burada ne var bilmiyorum. Arkadaşlar site yabancı bir site olduğu için fazla işte çoğu siteler yabancı. Türkler böyle bir site fazla üretmiyor. Ve yani bunu biz neyiz kimiz onu falan söylüyor burada. Şöyle bakın site arkadaşlar, güzel bir site tasarım olarak. Şimdi arkadaşlar 171 bin kullanıcı var. Toplam power, yani toplam güç 660, 600, 607 milyon. 666 milyon diyelim. Söyleyemedim. 19 milyon 19 bin çekim var. Satoshi var yani. 33 milyon ise bonus kazanmışlar. Şimdi arkadaşlar ilk başta kayıt olmayı göstereyim size. Yani bu kadar fazla bir şey yok sitede, bu kadar. Burada mailinizi yazıyorsunuz. Şifrenizi, ben robot değilim, register diyorsunuz. Şimdi ilk dakika bir hesabımızı girelim. Arkadaşlar çekim yaptığımızdan ben size video olarak dağıtacağım. Şimdi ben şimdi diyebilirim. Evet. Şimdi arkadaşlar burada bunları 1 dolar verip %2 daha hızlı kasabiliyorsunuz galiba. Bunları tam bilmiyorum. Siz araştırıp bakabilirsiniz. Ben anlamadım bunları. Yani bu %1 0 dolar bedava olduğu için. Şimdi bunları da anlayacağız arkadaşlar. Yavaş yavaş anlayacağız. Yani kullan kullan artık anlayacağız. Şimdi arkadaşlar ben Bitcoin kasıyorum. Bitcoin fazla yani uğraşmıyorum, zor olduğu için. Bitcoin kasıyorum, hem ödeme yapıyor mu diye erkenden bir çekim almak için arkadaşlar. Şimdi bakın arkadaşlar, şimdi tıklıyorum buna. Diyor ki bir dakika. Şunu tıklayayım bir dakika. Bu, evet, buna tıklayayım bakayım. Aynen bakın. Biz arkadaşlar Reinvest dediğimiz zaman arkadaşlar bizde kastığımız bu 18 milyon artık 18 Satoshi, işte bu aşağıdaki Satoshi arkadaşlar yeniden güç olarak bize geri veriyor. Yani biz bunu siteye, sayfaya veriyoruz, siteye veriyoruz. Site bize güç olarak geri veriyor. Şimdi benim burada 19 tane 4 olmadığı için Bitcoin arkadaşlar şu an tam oluyor galiba. Aynen. Tam olması lazım. Çünkü dün bakmıştım. Dün biraz biriktirdim, bekledim biraz. Şimdi arkadaşlar reinvest diyeceğiz ve şuradaki güce bakın arkadaşlar. Şuradaki güce bakın. Bastım. 132 Hz verdi yani. 132 GHz verdi. Aynen. Şu an eksi devam ediyor.
Yani bakın arkadaşlar, normalde güç 2500'den mi ne başlıyor galiba, öyle biliyorum. 2500'den başlıyor galiba. Böyle gücünüzü buraya verin arkadaşlar. Daha hızlı kasarsınız. Yani diyelim ben bunu 5 günde yaptım diyelim bu ilk kısmı biri. Yani diyelim ilk başta diyelim 1 milyon satış yaptım diyelim. Kaç günde yaptım? 3 günde. Siz eğer bunu geri verdiğiniz zaman bu sefer 2 günde yaparsınız. Yani 1,5 günde yaparsınız ya da daha yarım günde yaparsınız yani. Öyle söyleyeyim. Yani diyelim 1 milyon satışı anlatamadım da. 1 milyon satışı diyelim 5 günde yaptınız. Geri verdiğiniz zaman arkadaşlar 4 günde ya da 3 günde yaparsınız. Yani karlı bir iş diyelim. Çekim yapıyor mu daha onu bilmiyorum. Onu da ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Bu ne bilmiyorum. Bunu anlamadım. Burada galiba aynen bu şey diyelim Litecoin diyelim. Buradan galiba buraya Litecoin atabiliyorsunuz. Yani Gigahertz mi atıyorsunuz? Bunu anlamadım. Yani site arkadaşlar çok karışık bir site ama yani sizin o işlerle alakanız yok. Yani burada Withdraw var. Ne çekeceksiniz diyelim. Litecoin çekeceksiniz. Seçiyorsunuz. Seçiyorsunuz. Bu wallet number, işte Litecoin'in cüzdan adresini yazıyorsunuz buraya. Ondan sonra withdraw diyorsunuz. Bu kadar. Burada arkadaşlar en az kaç çekeceksiniz onu gösteriyor size. 0.02 çekebiliyorsunuz Litecoin. 0.1 XMR öyle söyleyeyim. Yani anlamadıysanız yorumlara yazın arkadaşlar. Bir de çekim yapacağım zaman bir tane daha video yani bir tane şey yaparım. Tam net anlatırım öyle söyleyeyim. Şimdi burada partnerlerimiz var, işte burada referanslarımız var. 0 referans. Bonus arkadaşlar her yarım saat. Bu bonus olayı güzel olmuş. Bakın burada 6 tane çekmişim. 6 her gigahertz çekmişim. Yani 6 gigahertz hız almışım bonustan. Burada 5 10 almışım. Burada 5, burada 5, burada 6 5. Dün arkadaşlar bakın saat kaç? Dün saat 1'de aldım arkadaşlar 19.71. Yani bayağı bir gigahertz verdi. Çok işime yaradı. Bakalım şimdi kaç verecek? 5.62 verdi. 5.62 gigahertz daha verdi. Arkadaşlar eğer bu işi dediğim gibi önceki videoda dediğim gibi arkadaşlar, eğer para kazanmak istiyorsanız arkadaşlar bu sitelerden falan uğraşacaksınız. Yani eğer baktınız size para veriyor, yani çekim yapabiliyorsunuz. O zaman arkadaşlar bakın size kesin yatırım demiyorum. Ya benim yapacağım şeyi söyleyeyim. Eğer ödeme alırsam arkadaşlar ben bu siteye para yatıracağım. Çünkü ödeme alıyorum. Para yatırsam daha hızlı, yani bir işi para kattığım zaman daha hızlı yaparım. Daha hızlı yapacağım için de yani daha çok para kazanırım. Öyle söyleyeyim. Şöyle aynen yapalım. Şimdi arkadaşlar yarım saatte bir video. Eğer uğraşacaksanız yarım saat burada böyle burayı açık bırakın. Telefonunuzu ya da bilgisayarınızı alarmınızı kurun. Yarım saat, her yarım saatte bir çalsın alarm. Gelin burada tıklayın. Cigerinizi alın. Az bir ciger değil arkadaşlar. Şimdi buraya hepsini toplarsak 5, 10, 15, 20, 20, burası da 20 desek. Yani 40, 6, 12, 52 ciger. Yani az değil yani. Yani az bir ciger değil yani 52 ciger. Bakın 52 ciger yani az değil. Şöyle bakarsak. Bakın şimdiden 51 satoshi oldu şu an.
51 Litecoin diyelim. Litecoin yani 51 demek değil de 51 Satoshi diyorum ben. 53 Satoshi diyorum şu an. Satoshi diyorum ben bunlara. Artık doğru mu yanlış mı bilmiyorum. History kısmına gelelim bakalım. Burada bakın az önce 132 GHz aldım ya, bakın direkt buraya gelmiş. 0 0.18 GHz. Litecoin. Bakın buraya yansımış. Yansımış direkt. Yani burada ne yaptığınızı hepsini görebilirsiniz. Burada sizin işte yaptığınız aşamalar. Para yatırırsanız buraya gelir yani. Öyle söyleyeyim. Setting diyeyim bakayım. Burada ise bir şey yok. Aynen öyle. Arkadaşlar aşağı açıklama kısmına ben linkini koyacağım. Oradan bakabilirsiniz. Nasıl kasacağım derseniz şurada bakın stop diyorsunuz. Bakın sayfa yenilendi. Şu an hiçbir şey kasmıyorum. Bakın her şey durmuş. Start dersem kasarım. Sayfa yenilenecek. Evet. Bu kadar kolay site arkadaşlar. Anlamadığınız bir şey varsa arkadaşlar yorumlara yazın. Ben yorumların hepsine bakıyorum, okuyorum. Bakın yazın arkadaşlar. Orada size yardımcı olurum. Başka bir şey kalmadı ya. Bakıyorum da başka bir şey kalmadı. Arkadaşlar video bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayınız. Böyle diyelim nasıl söyleyeyim size, çekim yapacağım zaman arkadaşlar onun da videosunu çekeceğim. Kanalda çektiğim tüm videolarla, tüm sitelerle arkadaşlar hepsinin çekim videosunu göstereceğim. Eğer çekim vermiyorsa scam diye de yazacağım arkadaşlar. Merak etmeyin, bizde yalan yok. Bizde her şey gerçek. Video bu kadar dediğim gibi, görüşmek üzere arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayınız. Videoya like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.